Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Biraz acelemiz var, o yüzden biraz hızlı hızlı bir şekilde e, aynen seri bir şekilde işleyeceğiz hemen.
Seri olacağız. Ne çıkıyor? Hadi hadi.
Gereksiz şeyleri aç şey yapmayacağız, yapmayacağız.
Aç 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 aç. Asım aç gitsin bu.
Sesi geldi.
yüz yetmiş bir verdi. Pardon, yüz on birmiş. Şunları alak.
yirmi elmas.
Şunu ne yapıyorsun?
Bu dursun.
Aynen.
Oyun gemisini destekleyelim. Hadi be. Ablanın altına bak. Gördün mü altını? Dur dur yazayım ben hızlıca dur.
Görmüşler.
Dur yazdım iyi.
Şimdi.
Hadi be.
Hah, şimdi hızlıca seri olacağız.
Lan oğlum. Görevler. Başla.
Seri olacağız. Başla Asım. Kaç yazarsa artık. beş. Dur Asım, sıra bende.
Üç. Bir seferinde böyle beklerse ben sinir olurum.
Aç.
Yok lan hızlı yaz bu şimdi ya. Aç.
Abi ben mega bende.
Hile yapmayacağız çünkü acelemiz var.
Aynen. beş.
Hadi be.
Yok.
Bir de donmasa.
Vermem. Abi o bende. Hadi.
kırk dokuz yok. Koş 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 koş.
altmış dört veriyor. Dur mega bende.
Aç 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 aç. Bırak orada çekilsene bir sen.
altı yazdı.
Alayım mı?
Ah.
Aga be Spike'ın.
Falsolu atış.
Max mı oldu Mister Spike şimdi?
Evet. on seviye oldu. kırk sekiz.
Ama güzel şey geldi. Falsolu atış. Şu düz yerine sol sol yapıyordu değil mi?
Oha, Lu çıktı.
Hey for you. Nerede lan çocuğum öğrenci?
Hamisi ablamın elmasına bakın.
Ee, nerede?
<laughs> otuz bir elmas.
Aç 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 aç. Aç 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 aç.
altmış üç veriyor.
Şu an güzel gidiyor. Memnunum yani kutu açılımından.
Lu çıktı.
Aynen bu çıktı.
Ve hile yapmadık.
Evet, aynen hile yapmadık.
Aslında büyük sende mega bende olmuyor.
Tamam.
İstediğim mega bana geliyor.
Ben aklıma tutmuyorum şu anda. Aç aç arkadaşım, aç aç aç.
Abi hadi internet sokacağım. O yine altı yazdı.
Çıkar bir şey.
Ya ya ben bunu sevmiyorum çok.
Kar sıcak egzoz.
Hadi asu aç.
Korktum lan. <laughs> Bug'a giriyormuş bir de.
Hmm.
Hatırlıyor musun? Bug'da büyük kutu yok etmiştik bir kere. Hepimiz birden basıyorduk da mega kutu yok olmuştu. Bir şey de açmamıştım.
B'de de bir kere ben de büyük ve savaş kutusunu yok etti.
Bak iyi ki şeyi harcamamışız. Blue çıktı ya. O yükseltmeleri boş ver. Ben bazılarını bıraktım.
On bu sefer dokuz yazıyormuş var ya, kafayı sıyırtırım. <laughs> Yok ya. Bizde o şans var mı? Yok. O bendeydi savaş kutusu, neyse. Neyse dur ben de iki kutu açacağım.
Açıyorum abicim. Aç, aç. Aç mega, aç mega, aç mega.
Normalde mega sana geliyordu, o savaşı açmasaydın.
Boş ver hadi.
Kaç yazdı bir tane göremedim.
beş herhalde.
Zaten biz altı yazmaz. Daha yeni Leo çıktı yani.
Hiç belli olmaz. kırk altı.
Oha! Abi minik serçe çok.
Piper. Ne diyorsun?
Abi çok çarp.
beş yazdı. Tara çıkardı oğlum bu hesap. Falcı Piper.
Oha direkt.
Aa, Max'te de aynı şey olmuştu. Fark ettin mi?
Aa doğru, sana Meksikan.
Max çıkarınca iki mi yazdı? üç yazmış.
Dur şu. Şu iki.
Kalbime hiç mega açmadım, bırak. <laughs> Oy.
Oha ne diyor? Ne diyor?
Oha! Oğlum bu şans ne? Karakter çıkarsa yok artık direkt. Tamam. Bırak küfür etme, arkamızda babam var.
Oha bu güzel.
Abi böyle bir şans yok.
Abi sakin ol hesap, sakin ol, sakin ol.
Böyle bir şans yok. Abi bu ne böyle?
O büyük bendeydi kanka.
Böyle bir şey yok.
Yo sakin, bismillahirrahmanirrahim, dur.
Abi.
Ben de iki kutu açıyorum.
Kafayı yiyeceğim. Oğlum bu mega benim artık.
Oha.
Oha kaç aksesuar arda arda çıkıyor.
Oğlum üç karakter çıktı.
Arda arda çıkıyor. Bundan da bir şey çıkarsa artık derim.
Abi ya savaş kutusu yani.
Yani. <laughs>
Hadi seri olarak seri seri. beş yazdı.
beş yazdıydı.
Abi.
Derim artık de. <laughs> Abi Piper, mister P, Lou mu?
<laughs> Abi sakin ol.
Oha.
Birkaç tane şey çıktı biz.
Bu ne böyle?
Abi hacker.
Aksesuarlara maxladık.
Sana bir şey değil mi? Hacker bu kadar şanslı değil.
Evet.
Dur. <laughs>
Ama Burak hiç belli olmaz ya. Bir mega kutu açayım dersin. Tamam mı?
Ha, mega bana geliyor.
Mega'dan sekiz yazar. üçü de efsanevi çıkar. Oğlum hiç belli olmaz.
on büyük ne iki yazıyor.
Hiç belli olmaz Burak o işler.
on beş yazıyor.
Ev git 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 gelme.
Hadi kanka hadi. Seri olarak hemen.
üç karakter çıkardık.
üç karakter çıktı üstüne.
Hadi. yirmi yedi çıkıyor.
Bas.
Ay nasıl çıkmıyor?
Yo aks çıktı. Dur.
Artık Supercell alın bugün bayram bayram yapın diyor.
Abi. Da bizim hesabım, benim hesabım.
elli iki yok.
Mega aç Asım, seri aç.
Ben açacağım.
Elif dur, hızlaşmamız lazım.
Dur Elif.
beş yazdı.
beş yazıyor. Dur şu savaş bende.
Aç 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 aç. Az kaldı, az kaldı.
Ama gel ben açayım bari.
altmış beşe geldik, az kaldı.
Dur Elif.
Elif bir dur ya.
Şu an serice açmamız lazım.
Mega, Mega'yı ben açayım.
Mega Mega'yı açıversin. Açsın Mega'yı, dur bak.
Al Elif hadi aç hemen. Aç aç aç.
beş yazdı, dur.
beş yazdı.
Aç onu, şu mega bende. doksan iki dur.
doksan iki. yedi yok. yedi yok, kafayı yiyeceğim.
dokuz yazıyorum şu an. Oha.
altı yaz değil mi? Çıkar bir karakterde.
altı yazdı.
Oo, abi aksesuarları maxladık.
Bismillah. Abi ya kaç şey çık?
Aksesuarları maxladık.
Aksesuar çıkıyor ya.
Aç şu ikisi.
Daha da bir şey çıkarsa benim yetmiş beş yok.
yetmiş beş. Savaştan da bir crow ver.
yirmi yedi verdi abi. Karakter çıkması lazım onun aslında. O hesaplarda değişiklik mi olur?
Oha, on bir tane.
Bir dakika yok. on bir. üç karakter.
Ne çıkardınız?
Lou, Piper, mister P.
Hı.
mister P çıktı. Lou çıktı.
Piper.
Piper. Kaç karakter?
Pemak.
sekiz aksesuar.
Bunu
Oha. Birini mister P'ye ver.
beş yüzlükler de var ha.
Evet evet gördüm. Arkadaşlar kayıt hemen kesilebilir. Bir şey diyeceğim. Bence biz burada bitirelim.
Yani görüşmek üzere.
Aynen biz zaten yapacağımız şeyler. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Umarım ara, uzun bir aralığımdan sonra güzel bir kutu açılımı sizi mutlu etmişimdir.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.